Bir geldi. Holyphoenix yalnız hiçbir korkusu yok ve kazık atarı tutturdu. Orada hala üzerinde büyük bir hasar var ve Nami uzaklardan ulti gelecek ve ölmüyor Holyphoenix ama devamında sıçrayıp orada örümcek ısırışıyla almayı başardı.
Ama Nami geldi. Hay.
Ulti geldi, çok güzel bir ulti ama devamında hasar gelmedi.
Ulti geldi.
Çünkü sol taraftan da Zed geliyor. Bakalım ulti gelecek mi orada? Shen'in çok güzel bir kışkırtması var. Orianna üzerinde bir düşman hasar var. Bu arada Shen Eliz almayı başardı.
Orianna düştü. Bıraktı.
Orianna düştü. Zed kaç tane daha skor yapabilir acaba? Son bir otomatik atak gelmedi. Holytop yaşıyor bugün de. Netil'in kaçabilecek bir şey yok. Son bariyerini kullandı.
Bariyer.
Onu oradan kaçırabilecekler mi acaba? Ve kaçırdılar.
İnanılmaz bir oyun.
Orada Evelynn almayı başardılar. Caitlyn düştü. Şimdi Suyampis arkaya gitti. Yalnız Oşan acaba kaç tane skor çıkarabilir oradan? Nasıl?
3'te 3 mü? 3'te 3.
İkinci skor, üçüncü skor.
4'te 4 geliyor mu?
Devamında Tyrese kaçabilecek mi? Fab. Shen'le daha neler yapacak? Evet, o da takip etmedi yalnız.
Hayır. Fab fab fab.
Shen'le şu an akıyor.
Şu anda orada son noktayı geldi ve koydu. Dedi ki takım geriye düştü. O zaman gideyim ben şu olaylara artık müdahale edeyim dedi. Takım savaşına girdiği gibi de şu an.